Eminim Ben on serisini bugüne kadar birçok kez izlediyseniz seride popüler kültür ya da diğer evrenlere karşı yapılan referansları ve göndermelerden haberdarsınızdır. Çizgi filmler ne kadar çocuklara hitap ediyor gibi görünse de aslında pek çok popüler kültür ve diğer evrenlere referanslar yapan şeyler barındırıyordu ve Ben on serisi de bunlardan biriydi. Onun için bugün bu videoda sizlerle birlikte Ben on serisinde görmüş olduğumuz, görsek bile tam olarak anlam veremediğimiz Marvel göndermeleri hakkında konuşmak istedim. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Elimden dondurucu ışınlar çıkarabilirim. Manyetik patlamalar.
Ben on Classic serisinin Büyük Yen adlı bölümü Marvel göndermeleriyle dolu bir hikayeye sahipti. Ben'in ilk kez yıldırım topuna dönüşmesi Marvel'ın kahramanlarının güçlerini keşfetme sürecini yansıtan bir temaya sahipti. Ayrıca yıldırım topunun güçlerini keşfederken Ben'in yaptığı el hareketleri Spider-Man'in ağ atma hareketlerine açık bir göndermeydi. Özellikle bu sahne Sam Raimi'nin yönetmiş olduğu Spider-Man filminde Peter Parker'ın güçlerini ilk kez keşfettiği sahneyi açıkça bir göndermeydi. Ayrıca dünyayı yok etmeye çalışan devasa yaratık Büyük Gene Marvel'ın Galactus karakterine bariz bir selam niteliğindeydi. Çünkü tıpkı Galactus gibi gezegenlerle besleniyor ve hayatta kalmaya çalışıyordu. Ona hizmet eden uzaylı grupsa Galactus'un habercisi olan Gümüş Sörfçü'yü çağrıştırıyordu. Büyük Gene gezegenlere gelip onları tüketmeden önce bu haberciler gezegenlere geliyor ve onları efendileri için hazırlıyorlardı. Büyük Gene'nin dünya üzerindeki tehdidi Marvel hikayelerinde sıkça görülen gezegenler arası yok oluş senaryosuna benziyordu. Bu bölüm Marvel'ın kahramanlık ve kozmik tehdit temalarını Ben on evrenine özgü bir şekilde harmanlamıştı.
Al senin olsun. Bırakıyorum.
Ben on Omniverse serisinin Avengers adlı bölümü adından da başlayarak Marvel'a bolca gönderme içeriyordu. Bölümdeki Avengers ekibi Marvel'ın Avengers yani Yenilmezler takımına doğrudan bir atıftı. ekibin üyelerinin her biri Avengers ekibinin ikonik kahramanlarının parodisi niteliğindeydi. Örneğin takımda yer alan Kaptan Nemesis ve Kanguru Komando, Kaptan Amerika ve Iron Man'e benziyorlardı. Ben Tennyson'ın bu ekiple dövüştükten sonra kahramanlığı bırakmak istemesi ise Marvel hikayelerinde kahramanların yaşadığı içsel çatışmalara bir selamdı. Özellikle Spider-Man'in büyük güç, büyük sorumluluk getirir temasındaki zorluklarla yüzleşmesini andırıyordu. Yine Sam Raimi'nin yönetmiş olduğu Spider-Man iki filminde ve Spider-Man'in bazı çizgi romanlarında tıpkı buna benzer bir sahne görmüştük. Bu bölüm Ben'in kahramanlık yolundaki tereddütlerini işlerken Marvel kahramanlarının insanileştiren mücadelelerine eğlenceli bir saygı duruşuydu.
Çok güzel.
Ama sana ait değil Fistina. Onu yerine koy hemen.
Oh Tennyson, seni severim ufaklık.
Ben on Omniverse serisinin No Honor Among Bros adlı bölümünde yer alan Altın Eldiven'in Marvel'ın ikonik sonsuzluk eldivenine açık bir gönderme olduğunu biliyorsunuzdur. Bu eldiven Marvel'daki sonsuzluk eldiveninin sınırsız güçlere sahip olması temasını yansıtıyordu. Marvel evreninde sonsuzluk eldiveni evrenin dengesini değiştirebilecek kadar güçlü bir nesne olarak tanımlanırken Ben on evrenindeki bu eldiven benzer şekilde kontrol edilemeyen bir güç aracı olarak gösterilmişti. Bu gönderme Marvel'ın kozmik hikayelerini Ben on evreninin kendi yorumunu da katarak eğlenceli bir gönderme yapmasını sağlıyor.
Çok geç kaldığınızı söylemek için bir dahi olmak gerekmiyor. <laughs>
Ben on Omniverse serisinde Albedo'nun nihai Galvan formu Marvel evrenindeki MODOK karakterine bariz bir gönderme yapıyordu. Albedo'nun bu formu aşırı büyükleşmiş kafası ve teknolojik donanımıyla MODOK'un tasarımına oldukça benzer şekilde gösterilmişti. MODOK'un üstün zekası ve mekanik yetenekleri Albedo'nun Galvan formundaki dehasıyla benzerlik taşıyordu. Ayrıca her iki karakterin de kibirli ve kontrol takıntılı doğası onların kendi evrenlerinde tehditkar hale getiriyordu. Bu benzerlik Marvel'ın ikonik kötü karakterlerine bir selam gönderirken Albedo'nun kendi hikayesine de esprili bir derinlik katıyordu.
Kendinizi hazırlayın çünkü tüm galaksilerdeki en güçlü varlıkla karşılaşmak üzeresiniz. Evet. Karşınızda Colleximus. Bırakın evren korkudan titresin ve umutsuzlar.
Ben on Omniverse serisinde görülen Collectimus karakteri Marvel'ın dünyaları yiyen devasa kozmik varlığı Galactus'a açık bir göndermeydi. Tasarımı, boyutları ve kozmik bir tehdit oluşu bakımından Galactus'u andıran Collectimus, dünyaları fiziksel olarak yok etmek yerine onların en değerli parçalarını koleksiyonuna eklemek gibi bir takıntıya sahipti. Bu, Galactus'un gezegenlerin enerjisini tüketme arzusuna mizahi bir yorum getiriyordu. Ayrıca Collectimus'un koleksiyoncu doğası, Galactus'un kozmik gücüyle birleşen yıkıcı etkisini Ben on evrenine uygun bir şekilde yeniden şekillendirmiş ve Marvel'a eğlenceli bir gönderme yapmıştı.
Bizi canavardan korumak için uğraşan iyi bir adam korkunç şeyler yapabiliyor. İşte bir hayat daha Ben Tennyson tehdidi yüzünden yok olup gitti.
Ben on serilerinde yer alan ve Ben Tennyson'a takıntılı bir şekilde karşı çıkan haber muhabiri Will Harangue, Marvel evrenindeki J. Jonah Jameson'a açık bir göndermedir.
Tıpkı Jameson'ın Spider-Man'i sürekli bir tehdit ve halk düşmanı olarak görmeye çalışması gibi Harangue de Ben'i ve uzaylı kahramanlarını dünya için bir tehlike olarak gösteriyordu. Her iki karakter de medya gücünü kahramanlara karşı kamuoyu oluşturmak için kullanıyordu. Bu benzerlik Ben on serisinin Marvel'ın kahramanlık temasını medya eleştirisi üzerinden yaptığı eğlenceli bir yorumdu. Ve doğruyu söylemek gerekirse bu gönderme J. Jonah Jameson'a mizahi bir saygı duruşuydu. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Ben on serisinde Marvel evrenine yapılan göndermeler hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.